Sen varken de aradım seni, yokluğunda olduğu gibi. Belki seversin diye beni, çözmeye çalıştım seni. Karanlıkta aradım seni, korkmadan. Soğuk kaldırımlarda aradım, bıkmadan. Artık bıktım yokluğundan. Soruyorum seni her tanıdığımdan. Sensizliği kaldıramam bilirsin. Bilirsin de neredesin? Sen şu yarama tek çaremsin. Sen her gün ağlattığın yüreğimsin. Satırları senle doldurdum. Her geçene seni sordum. Hiçbir şeyden değil, sensizlikten yoruldum. Artık kalbime adını koydum. Yasak aşk. Seni anlatmak isterdim ama olmadı. Kağıt kalem yetersiz kaldı. Sana olan sevgim o kadar büyüktü ki bunu kimse anlayamadı. Yolların hepsi ayırıyordu bizi. Seçme hakkın olsa ne olur? Severken seni bu kadar ayırıyor bizi bütün yollar. O kadar sevdim ki seni, ayrılmamak için bırakma diye beni, önümdeki yolları görmedim. Olduğum yerde sabit kaldım. Asla gitmedim ileri. İmkansız aşklar mı bu kadar büyük olur sevgili? Ulaşılmaz olduğun için mi bu kadar sevdim seni? Dönme geri. Geleceksin diye bekledim. Seveceksin diye özledim. Bir gülüş, biraz sevgi istedim. Sen sevmedin ama ben delice sevdim. Ah sevgili, biraz uçuksun, biraz deli. Hiç mutlu olmadım, kalbime girdin gireli. Gelişin nasıldı bilmiyorum ama gidişini hiç unutamıyorum. Aklıma geldikçe ağlıyorum. Kızgın değil, kırgınım sana. Artık gelme, istemiyorum. Ah sevgili, gör sevgili, öldürdün şu kalbi. Unutur muyum yıllar geçse seni? Özledim desem de gelme geri.